Geldi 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 geldi.
Evet.
Abi senin gibi nasıl İngilizce konuşmayı seviliyorsun buradan Umutcan'ın amına koyayım.
Ne oldu? Efendim?
Şimdi eğer ki İngilizce konuşmak istiyorsan veya İngilizceni geliştirmek
Bir dakika durun bir dinleyelim.
Yaptınız?
istiyorsan kesinlikle kelime dağarcığını geliştirmen lazım.
Ne yaptınız lan?
Bu bir.
Donate attı.
Yoksa kullanmadığın uzvun gelişmez. Bir şeyleri kullanabilecek seviyede öğrenmen gerekiyor. Mesela örnek vereyim. Photoshop kullanmak istiyorsun değil mi? Tamam, video izle. Tamam. Ama sen bunu tutup da bir programı indirip kullanmazsan veya bir şeyler yazmaya çalışmazsan, bir şeyler üretmeye çalışmazsan bu ne olacaktır? Uçup gidecektir. O yüzden bir şeyleri kullanabilecek seviyede öğrenmen lazım. Mesela yabancı biriyle iletişim kurabilmek için sen İngilizce öğreniyorsun değil mi? İngilizce öğrenmenin amacı bu.
Hakkas abi kop boss bir adam onla gorusme bence reis yarak gibi de kukuruyor.